Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللّٰهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. إِنَّمَا وَلِيُّكُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا الَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ. أَنْتَ وَلِيُّنَا فَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الْغَافِرِينَ. Sadakallahul azim. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, zatına has korumanla şu hıfzına muhtaç kullarını muhafaza buyur. Rabbimiz, şüphesiz sen kendisinden istekte bulunulacak yegane zat, her konuda yardımı ümit edilecek ve dergahına koşulacak biricik mercisin. Senden istirham ediyoruz, talep ediyoruz. Dünya ve ahiret işleri karşısında her zaman yardımcımız ol. Rahmetine bel bağlayan şu kullarına merhametinle muamele edeceğin konusunda senin hakkında beslediğimiz hüsnü zanlarımızda bizi yanıltma Allah'ım. Sen ilahımızsın, sen şeksiz şüphesiz tek sığınağımızsın. Ey acizlerin güç kaynağı, kimsesizlerin yegane sığınağı Rabbimiz! Bize ihsan buyurduğun imkan, istidat ve kabiliyetleri, maddi manevi nimetleri, din-i mübini hayatımıza hayat kılma ve onu herkese duyurma istikametinde kullanabilmemiz için yardımcımız ol. Biz kullarını ölüm ötesinin sıkıntılarından kurtararak ahiret saadetine kavuştur ve ekstra bir lütufla biz biçare kullarına da cemali ba kemalini müşahede ufkunu tuttur. Ey ihsanı hem dünyayı hem de ahireti doldurup donatan Rabbimiz, gönüllerimizi zatına karşı aşk-ı iştiyakla, saygı ve haşyet hisleriyle doldur. Bizi durdurak bilmeden ihlas peşinde koşan ve kalbi her zaman huşu ile meşbu olan kullarından eyle. Ey günahlarla kirlenmiş kimseleri hemen cezalandırmayan, haddini bilmezlere maddi manevi kirlerinden arınma fırsatları veren merhametliler merhametlisi Rabbimiz, Rahmaniyetine has bir teveccüh ve nazarla bizim dua ve yakarışlarımıza da icabet buyur. Şüphesiz hepimiz senin kullarınız. Senden sıdk, emanet ve ismet gibi mümin sıfatlarını hayatımız boyunca bize yar etmeni istiyoruz. İnsi ve cinni bütün şeytanların şerlerinden, fitnelerinden, dürtülerinden ve sürekli kötülüğü dayatan, hep çirkinliklere çağıran nefsin desiselerinden, vesveselerinden, tuzaklarından hepimizi korumanı diliyoruz. Ey sürçüp düşenleri bağışlayarak tökezleyenlere yeniden doğrulma fırsatları veren Yüce Rabbimiz! Sadece senden yardım diliyor ve yalnızca senden medet bekliyoruz. Bize yardım et ve imdat çağrımıza icabet buyur. Uyku gibi beşeri ihtiyaçlardan münezzeh bulunan zatına has riayetinle, korumanla bizleri de koruyuver. Hepimizi en doğru yol olan din-i mübin üzere yaşamaya ve her hayırlı işimizde en isabetli şekilde davranmaya muvaffak eyle. Ey kendisine el açılıp istekte bulunanların en cömerti ve ey isteyenleri boş çevirmeyenlerin en hayırlısı Rabbimiz! Her şeyi doğru görüp doğru değerlendirmemiz için nezd-i ilahinden sıfatlarının ve isimlerinin nurlarını yağdır gönüllerimize. Senin azamet, celal ve ceberutunu mülahazaya almaktan bir an bile dur olmayacak, hep saygı ve tazimle atacak bir kalp ver bizlere. Keşf-ü ilhamın ahizesi, ilahi varidatın da mahzeni ve nakilesi olacak bir latife-i Rabbaniye bahşeyle bizlere. Ey herkesi ve her şeyi şefkat ve merhametiyle kuşatan yüceler yücesi Rabbimiz! Rahmaniyetine yaraşır bir muamele bekliyoruz senden, merhamet eyle bizlere. Dünyaya ve ahirete ait ihtiyaçlarımızı gideriver. Marifetinle, muhabbetinle ve sana kavuşma iştiyakıyla gönüllerimize inşirah sal, gönüllerimizi rahatlatıver. Bizi vicdan genişliğine ulaştır, maiyetinle şereflendir ve hep yanımızda bulunduğunun şuuruna erdir. Ayet-i kerimede sizin dostunuz ancak Allah, onun elçisi ve namazlarını kılan, zekatlarını veren, rükûa varan müminlerdir buyuruyorsun. Rabbimiz, sen bizim dostumuzsun. Bize mağfiret buyur, bize merhamet et. Sen bağışlayanların en hayırlısısın. Rableri katında onlara esenlik yurdu, cennet vardır ve yapmakta oldukları güzel işler sebebiyle Allah onların dostudur buyuruyorsun.
Rabbimiz dostumuz ol, koruyup kollayanımız sen ol. Şüphesiz dualarımızı işiten ve kabul eden yalnız sensin. Şu mübarek üç aylar mevsimini fırsat bilerek ellerimizi tekrar tekrar huzuruna açıyoruz. Bizleri huzurundan geriye boş çevirme. Efendimiz aleyhissalatu vesselama bin bir salatu selam olsun. Onun ashab-ı kiramına, ehli beytine salatu selamlar olsun. Sana hamdü senalar olsun Allah'ım. Vermiş olduğun bunca nimetlerinin karşılığında sana sonsuz şükürler olsun. Hamdimizi, şükrümüzü bizlerden kabul buyur Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Muhammed Suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hem kendinin hem de mümin erkeklere mümin kadınların günahlarının bağışlanmasını dile. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, bir Müslümanın yanında bulunmayan din kardeşine yapacağı dua kabul olunur. Bir kimse din kardeşine hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli bir melek ona duan kabul olsun, aynı şeyler sana da verilsin diye dua ederler. Kardeşlerim, müminlerin birbirlerini sevmeleri, birbirlerinin iyiliğini ve saadetini istemeleri, bunun için de birbirlerine hayır dua etmeleri Cenab-ı Mevla'yı son derece memnun etmektedir. Başkalarını düşünecek kadar geniş bir gönüle sahip olan böyle kullarını mükafatlandırmak için de hadis-i şerifte anlatılan yola başvurmaktadır. Şöyle ki, bir kimse din kardeşinin hayrını istediğinde veya onun başındaki bir sıkıntının giderilmesi için dua ettiğinde yanında görevli olan melek duasına amin, yani Allah duanı kabul etsin demekte, sonra da kardeşin için istediğin şeyler sana da verilsin temennisinde bulunmaktadır. Bir Müslümana onun duymayacağı şekilde dua etmek riya ve gösterişten tamamen uzak olacağı için Allah katında daha makbuldür. Ömer İbnül Hattab'ın umre yapmak için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istediğini, onun da Hazreti Ömer'e bizi duadan unutma sevgili kardeşim veya sevgili kardeşim bizi de duana ortak et buyurduğu rivayet edilmiştir. Şu halde biz hem Müslüman kardeşlerimiz için dua etmeli hem de onlardan bize dua etmelerini istemeliyiz. Allah hepinizden razı olsun. Birbirimize dua edelim. Dualarımızla birbirlerimizi analım. Allah dualarımızı kabul buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.